Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Nereden başlayacağımızı bilemiyoruz. Çok duygulandık her şeyden önce. Çok büyük bir başarı elde ettik. Tabii ki başarı bizim için de çok kıymetli ama şuradan da devam etmeliyiz. En azından başarının dışında da Down sendromlu kardeşlerimize çalışma ortamı sağladığınız, spor yapma fırsatı bulduğunuz ve bunu da sadece Down sendromu olarak değil de özel sporcular adı altında 13 tane branşı ve yüzlerce binlerce özel sporcuyu hayata kazandırma adına çok önemli bir misyon üstlendiniz. Bu açıdan da sizi, ekibinizi ve tabii ki Gençlik Spor Bakanımızı ne kadar kutlasak az Sayın Başkanım.
Çok teşekkür ediyorum. Öncelikle şöyle başlayayım. Özel Sporcular Spor Federasyonu ülkemizde otizmli, Down sendromu ve mental bozukluklara spor yaptıran bir spor federasyonu. Her engellinin yapabileceği bir spor var sloganıyla yolumuza devam ediyoruz. Bugün ülkemize büyük gururla İtalya'dan döndük. Az önce sizin de zikrettiğiniz gibi 8 ülkenin katılmış olduğu Avrupa'da Portekiz'i 2-1 yenerek özel sporda Türkiye özel Down sendromlu özel sporcular Avrupa şampiyonu oldular.
Evet.
Bu geçen haftada yine masa tenisinde Ebru Azer Avrupa şampiyonu olarak yine Paris Paralimpik oyunlara katılma hakkı elde etti.
Evet.
Türkiye Özel Sporcular Spor Federasyonu 81'de otizmli ve Down sendromlu çocukları, mental çocukları evlerden çıkararak amacı onlara spor yaptırmak. Şunlar şu anda Özel Sporcular Federasyonu Şırnak'ta da var, Edirne'de de var, Mersin'de de var, Kocaeli'nde de var. Bu artık yıllar önce evlere kapatılan bu çocukların, hiçbir şey yapamayan çocukların aslında devlet ve imkan verdiği zaman neler başarabildiğini
Çok haklısınız.
yıllar önce hafızanızı yoklarsanız televizyonlarımızı açtığımız zaman evlere kapatılan odalara kilitlen yürüdük. Ama şimdi televizyonları açtığımız zaman işte Down sendromu futsal milli takımımız gibi Avrupa şampiyonu olan bu kardeşlerimizi görüyoruz.
Doğru.
Özellikle olarak bu çocuklarımıza bir Allah'ın emaneti olduğunu, bu emanete doğru sahip çıkmamız gerekiyor.
Evet, evet, evet.
Bunlara da imkan verildiği zaman neler başarabildiğini aslında gösterdik. Bugün Kocaeli'deyiz. Öncelikle kanalımız vasıtasıyla Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanımız Tahir Büyükakın'a çok teşekkür ediyorum. Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı futsal milli takımımız kurulduğu günden beri hep yanımızda oldu. Ve Avrupa şampiyonu olduğumuzda da çocuklar ilk kupayı Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımıza götüreceklerini söylediler. Başkanımızla görüştüğünde de o da çok memnun olacağını. Bugün bu çocuklara Türkiye'de tüm belediyelere örnek olacak bir törenle bizi karşıladı. Çocuklarla tek tek tebrik Hakikaten bu çok mutlu bir haberdi. Ben buradan özellikle bu duyarlılığı yaratan Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Kocaeli halkına çok teşekkür ediyorum. Sizi gibi basın mensupları, bugün televizyon kanalından izleyen bir özel çocuk annesi, bir engel kelimesi kullanmak istemiyoruz. Özel kelimesi.
Evet. Ben de çok dikkat ettim başkanım zaten.
Çok teşekkür ederim. Bu özel bir evde izleyen bir özel çocuk annesi, belki benim çocuğum yapamıyor diye bir özel, bugün Kocaeli Belediye'de bu olan çocukları gördüğü zaman o da inşallah çocuğunu spora gönderecek. O da evden çocuğunu o da inşallah spor yapacak. Belki Türk bayrağı göklerde o da. Üstadım, Özel Sporcular Federasyonu Avrupa Down Sendromlar oyunlarına 35 sporcuyla katılarak büyük bir rekor kırdı. 26 altın madalya, toplam altın madalya ile ülkemize. Yani 26 defa Avrupa'da Türk İstiklal Marşı'nı okuttuk.
Maşallah.
Yıllar önce eve kapatılan bu çocukların devlet uzaklaşmasıyla, devlet sahip çıkmasıyla, Gençlik Spor Bakanımızın, özellikle Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a kucaklamasıyla 26 defa İstiklal Marşı'nı okutmanın gururunu yaşıyorum. Bugün de Kocaeli'de misafiriz ve ben bu alınan kupalardan daha sonra bunları yapan Kocaeli vatandaşlarına çok teşekkür ederim.
Evet başkanım, şimdi herhalde bulunduğumuz yerde bir ortam kapalı, sesiniz biraz gidip geliyor ama tam da söyledikleriniz son bölümü çok algılayamadık ama bir kez daha tekrarlar mısınız son bölümü?
Şimdi Özel Sporcular Federasyonu son yıllarda sporcularımıza verilen destekle artık ülkemizde engelliler altın çağını yaşıyorlar. Ve son gittiğimiz Down Sendromları Avrupa Şampiyonası'nda 59 madalya ile ülkemize döndük. Yani futsal milli takımımız Avrupa şampiyonu oldu. Daha sonra yüzmede rekor kırdık. Dünya rekoru kırıldı. Daha sonra masa tenisinde bütün judoda Kağıtspor'un, Kocaeli Kağıtspor'un sporcuları var. Onlar altın madalya aldılar. Yani büyük bir gururla ülkemize döndük. Bugün de Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanımızın misafiri olarak Kocaeli'de misafir ediliyoruz.
O görüntüler de vardı Emre. O görüntüleri de verir misin? Programdan önce hazırlatmıştık bizim Erkan'a da. Başkanımız tam o konudan bahsediyor. Büyükşehir Belediyesi'nin ziyareti vardı. Tahir Büyükakın ağırladı. Kupayla birlikte. Çok güzel bir organizasyon oldu sanırım başkanım.
Bugün Tahir Başkanımızın Kocaeli'de yapmış olduğu bu anlamlı tören inşallah bütün belediyelerimize örnek olacaktır. Gerçekten bizi çok duygulandırdı. Sporcularımıza tek tek ilgilendi.
Ve zaten bu Down sendromu milli takımın kuruluşunda Tahir Başkan'ın çok büyük emeği var. Biz federasyon olarak zaten Tahir Başkan'ı bir belediye, o belki Kocaeli'nin Büyükşehir Belediye Başkanı ama Türkiye'deki bütün engellerin de abisi olarak, yani bütün bizim isteklerimize bir destek olduğu zaman destek veriyor. Ben ona da bu kanal vasıtasıyla Kocaeli halkının önünde Sayın Belediye Başkanımıza, Büyükşehir Belediye Başkanımız çok teşekkür ediyorum. Ona şükranlarımı sunuyorum. Bugün çok anlamlı oldu. Çocuklar çok mutlu oldu. Onlara hediyeler verdi. İnşallah imkanlar verildiği zaman neler başarabildiğimizi biz bundan sonra da devam edeceğiz. En büyük amacımız ülkemizdeki bütün bu özel çocuklara dokunup onları evlerden çıkarıp spor yaptırıp hayatla buluşturmak.
Evet, bu görüntüler Emre.
Hiç kimse
Devam etsin bu görüntüler. Evet başkanım, dinliyoruz sizi.
onun için Kocaeli'nin bir ilçesinde, bir köyünde bizi izleyen bir anne, bir baba bu çocukların neler yapabildiğini, neler başarabildiğini aslında ben onun çocuğu da yapabileceği bir imkanını sunduk.
Evet.
Kocaeli bu konuda gerçekten çok şanslı. Bunu söylerken yüreğimle söylüyorum. Çünkü engelliyi seven, yaşlıyı seven bir Büyükşehir Belediye Başkanı var. Onun için belediye başkanı aynı zamanda Kocaeli değil de bütün engellilere sahip çıkıyor. Ona da bu da ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Şimdi başkanım 2017'de bu takım kuruldu. Körfez Yukarı Ereke Rıfat Ilgaz Ortaokulu'nda beden eğitimi öğretmeni Hüseyin Dağdelen hocamız vardı. Onun bir girişimi olmuştu 2017'de ve sporcularımızdan 3 tane de İzmitli kardeşimiz vardı. Galiba bunun da bu Hüseyin hocamızın da ve tabii ki başarıda emeği geçenlerin de adlarını burada söylemek sanki onlara da hak vermek gerekir değil mi başkanım?
Çok teşekkür ederim. Çok güzel anlattın. Hüseyin Dağdelen benim yaklaşık 11-15 yıllık yol arkadaşım benim. Benim kardeşim. Bu gönlünü bu işe koymuş. Gönlünü zaten Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanımızla da belediyesine de bizim tanışmamıza vesile olan bir kardeşim. Onun emeklerine çok teşekkür ediyorum. Onun sayesinde zaten milli takımımızda şu anda Kocaeli'de 3 tane milli sporcumuz var.
Evet.
Aynı zamanda judo milli takımında Kocaeli sporcularımız var.
Evet. Evet.
Yani federasyon olarak milli takımda Kocaeli'li bayağı bir sporcumuz var.
Evet.
Bunun en büyük mimarı da Hüseyin Dağdelen kardeşim. Ona da tabii çok çok teşekkür ediyorum. O da yüreğini, gönlünü koymuş. 10 gündür yurt dışında daha evine gidip çocuğunu bile görmedi Hüseyin Dağdelen. Bunlar tabii il için, bölge için, Türkiye için çok önemli şeyler, önemli katkılar.
Doğru söylüyorsun.
Emeği olan her bir kardeşime çok teşekkür ediyorum ben.
Başkanım şimdi iki tane çok değerli konuğumuz var. Değerli yorumcularımız var. Onların da bir teşekkürü olacak sanırım. Ömer Faruk ve Fatih Kurtoğlu hocalarımız. Ömer, sen ne söyleyeceksin bu başarıyla alakalı?
Hocam bu başarı, başkanım bu başarı için gerçekten çok teşekkür ederiz. Ülkemiz, ben gelirken bir sizin röportajınızı dinledim.
Önceden yani bu başarılar değil, 3-0, 4-0 bu maçlardan daha gruplarda yenilip geliyorduk.
Evet.
Ve şu anda bu kupayı alıp geldik. Gerçekten ne kadar teşekkür etsek azdır. Sonsuz teşekkürler.
Ben çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Fatih Hocam, sizin konuyla ilgili nasıl bir düşünceniz olacak?
Başkanım, öncelikle sizin nezdinizde Nokta TV'ye. Ben bununla ilgili kendi hesabımdan paylaşım yapmıştım bu başarıyla ilgili.
Estağfurullah.
Nokta TV en öne bu özel başarıyı, özel insanları koyduğu için Nokta TV'ye çok çok teşekkür ediyorum. Birol Başkanım, size çok teşekkür ediyoruz. Hüseyin Dağdelen, Tahir Başkanımıza hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Bence bugüne kadar bu ülkede kazanılmış en özel başarı, en özel insanların, en güzel insanların, en temiz insanların kazandığı en temiz başarıdır. Çok çok teşekkür ediyoruz. Allah devamını getirsin inşallah diyoruz.
Tabii ki sesimizi duyuran Nokta TV'ye çok teşekkür ediyorum. Bu gibi konular tabii ki biz insanların, biz yöneticilerin, işte televizyon programcılarının, gazetecilerin duyurmasıyla çok önemli. Bugün ben Türk halkına çok teşekkür ediyorum. Bu şampiyonaya herkes sahip çıktılar. Filenin sultanlarından sonra en fazla tweet gören bir konu oldu.
Evet.
Tabii ki bu çocukların sesini duyurması çok önemli.
Evet, çok haklısınız.
Az önce üstadımın söylediği gibi yıllar önce Türkiye bu gibi şampiyonlara katıldığı zaman 10 ülke varsa 10. olurdu, 15 ülke varsa 15. olurdu. Ben buna çok üzülürdüm. Bir gün Allah'ım inşallah Türk milli takımı burada ay yıldızı bayrağı dalgalanacağına çok niyet etmiştim. Bu şampiyonada 26 defa Avrupa İstiklal Marşı'nı ezberledi, şükürler olsun. Bu da ülkemizde son yıllarda sporun yanında engelli sporlarında ne kadar ilerlediğini gösteriyor.
Maşallah.
Ben buradan bizi dinleyen Nokta TV dinleyicilerine böyle bir özel çocuğu varsa mutlaka spora göndermesini, bir spor yaptırmasını istirham ediyorum. Bu ben de yayın aldığınız için Nokta TV'nin siz yöneticilerine ayrıca federasyonum adına şükranlarımı sunuyorum.
Estağfurullah başkanım, bizlere kattığınız destekten ötürü bizler size çok teşekkür ediyoruz. Bizlerin yaptığı hiçbir şey yok gerçekten. Sadece gururlanacağız, dua edeceğiz ve sizlerin sesi olmaya elimizden geldiği kadar gayret edeceğiz. Başkanım çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için ve bundan sonrası için de yolunuz açık olsun başkanım.
Çok teşekkür ediyorum.